Global Biyomedikal işin uzmanını sunar.
Herkese merhaba. Ben dermatoloji uzmanı Doktor Ahmet Hurşit İspir. Bugün sizlere saç ekimi ile ilgili bilgiler vereceğim. Saç ekimi bildiğiniz gibi kellik veya seyrelme problemi yaşayan kişilere kıllarının yoğun olduğu alanlardan fazla kılların alınıp seyrek bölgelere ekilmesi işlemidir. Türkiye son yıllarda hem yüksek tıbbi olanakları hem de coğrafi konumu itibariyle Orta Doğu, Afrika ve Avrupa'nın saç ekim merkezi haline gelmiştir. Saç ekimini en çok genetik tip saç dökülmesi olanlara yapmaktayız. Hormonal nedenler, stres, çeşitli kazalar gibi sebeplerle olan saç kayıplarında da kadın ve erkek herkese saç ekimi yapılabilmektedir. Saç ekiminde kaç greft gerekir? 3000 mi, 4000 mi gibi sorular en sık karşılaştığımız sorular. Bu noktada önemli olan vücudun bize kaç kıl almamıza izin verdiğidir. Genelde ense bölgesi ve kulak arkası bölgeleri kıl verici alan olarak kullanmaktayız. Bu bölgedeki her 5 kıldan birini alıp ekmek doğru bir yaklaşım. Tabi kıl kalınlığı ve kıllar arası mesafeyi de göz önünde bulundurmamız lazım. Tüm tepe ve az miktarda da tepe arkası boş olan kişilere en az 5000 greft ekim gerektiğini söyleyebilirim. Ekilen her 100 kılın en az 80 tanesi sağlıklı bir şekilde uzadıysa ekim başarılı kabul edilir. Ekim başarısını arttırmak için PRP ve kök hücre tedavileri ekim sonrası uygulanabilir. Vücuttan alınan yaklaşık 2 tüp kanın içindeki kan pulcuklarını ayrıştırmakta, bu pulcukların içindeki büyüme iyileştirme faktörlerini ekim alanlarına enjekte etmekteyiz. Ekim sonrası ikinci haftada başlayıp 4-6 seans yine 2 hafta aralarla işlemi tekrar ediyoruz. Böylece ektiğimiz kıllar daha sağlıklı bir şekilde büyüyüp gelişiyor. Saç ekiminin risklerinden bahsedecek olursak aslında hijyenik bir ortam ve deneyimli ellerde saç ekimi çok nadiren komplikasyon geliştiren bir işlem. Yapılan anesteziye bağlı alerjik reaksiyon, keloid denilen kabarıklıklar işlem öncesi detaylı sorgulamayla engellenebilir. Enfeksiyon riski hijyen önlemleriyle ekarte edilebilir. İşlem sonrası kısa süre kullanılan ilaçlar ile ağrı kontrolü sağlanabilir. Saç ekimi mutlaka bir doktor kontrolünde profesyonel sağlık ekipleri tarafından yapılmalıdır. Hepinize sağlıklı ve güzel günler dilerim.
Global Biyomedikal işin uzmanını sundu.